Psikolojimiz nasıl?
Bozuk.
Neden?
Ekonomiden. Evet tabii bizim bozuk yani. Ya eksik olan e, maaş yetmiyor kızım.
Emekli miyiz?
Evet emekliyiz.
Yetmiyor mu?
Evet. Aldığımız bir yedi yüz milyon maaş yetmiyor.
Neden yetmiyor?
E, ev kira, e, çocuk var okuyacak yetmiyor kızım. Bozuk tabii ya.
Bozuk.
Neden?
Nedeni yok işte, görüyorum piyasayı.
Ne var?
Emekliler, emekliler geçinemiyor. Zor durumda emekliler. Aldığımız para iki bin beş yüz lira. Ev kira. Çocuklarımız işsiz. Üniversite okudu çocuğumuz işsiz. Yani zor durumdayız şu anda.
PSİKOLOJİMİZ NASIL ?
Psikolojimiz bozuk.
Neden?
Ben buralı değilim.
Olsun, burayla alakalı bir şey sormadım.
Gezmeye geldim ben, buralı değilim.
PSİKOLOJİMİZ NASIL ?
İyi şükür.
İyi mi?
İyi, psikolojimizde bir problem yok.
Sizce millet olarak psikolojimiz nasıl?
Millet olarak vallahi herkes aşı oluyor. O bizi çok memnun etti. Yani psikoloji de iyiye gidiyor bu durumda.
Öyle mi?
İyiye gidiyor.
İyiyiz yani.
İyiyiz yani çok şükür. Bugün aratmasın Allah.
PSİKOLOJİMİZ NASIL ?
Bozuk.
Neden?
Koronadan.
Koronadan mı?
Evet.
Sadece bu mu?
Kapalı kaldığımız için bıktık yani, bir buçuk sene oldu. Yeter artık. Esnafımız açılsın, millet rahatlasın. Cumhurbaşkanımıza söyleyin bunları, anlatın.
Ben sadece şunu söylüyorum. Arkadaşlarımla merhaba ediyorum. Ben hayatımdan memnunum. Fazla da bir şey istemiyorum. Bu sandalyede oturdum bana yetiyor.
Vallahi benim psikolojim iyi değil ya.
Neden?
Stresliyim bu ara ya.
Neden?
Manevi ya, manevi ya. Manevi sıkıntılarım var.
Psikolojim çok bozuk.
Neden?
Yetiremiyoruz Allah'ım. Aylıklar az, yetmiyor.
Emekli miyiz?
Emekli değilim de yetiremiyorum Allah'ım yarabbim. E, Bağkur yatırıyoruz iki tane oğlanla beraber. E, iki milyar iki yüz milyon lira Bağkurlara para yatırıyoruz. Yetiremiyoruz. Çalışıyoruz çalışıyoruz bir şey yok. Ev kira.
Tek maaş.
Tek maaş ben bakıyorum. Çocuklara da ben bakıyorum. Oğlan da çalışıyor ama yetmiyor.
Aşık Nurşani'de.
PSİKOLOJİMİZ NASIL ?
Allah şükür devam çalışma. Hepsini çalışmayınca hayat çalışıyoruz.
İyi, iyi mi psikolojimiz?
İyi Allah şükür ya. Ne yapalım, çalışıyoruz devam.
Milletçe psikolojimiz nasıl sizce?
Vallahi herkes yani ettiğini buluyor kendisi yani. Çalışıyor. Herkes yapacak. Çalışmayınca hayat çalışmasan bir şey bulamazsın. Çalışsan bulursun. Çalıştığın zaman her şey yani güzel yani hayat.
Size soralım.
On numara on.
Güzel mi?
Güzel tabii. Gölgede oturuyoruz bak. Çay kahve var, hepsi var. Yiyecek içecek var. Karnımızı doyurduk. Daha ne var, bir şey yok.
Peki millet olarak psikolojimiz nasıl?
<laughs> Herkes kendine baksın.
Siz iyisiniz yani.
On numara diyorum işte. Her şey yolunda. Şikayet eden tembellikten şikayet etti. Bak ben Topalhan'da bak asa duruyor burada. Hiç durmuyorum, çalışıyorum. Çalışana bu hayat güzel. Çalışmayana bozuk.
Çalışıyoruz, iş yok diyorlar.
Nasıl iş yok? İş dolu memleket. Ben işçi arıyorum, hadi gelsin bana. Çoban lazım bana. beş milyar maaş veriyorum. beş, beş milyar. Sadece yüz elli tane koyun. Gideceği yüz elli tane koyun. Hadi gelsin beş milyar maaş vereceğim. Sigortası da var.
Çalışan bulamıyoruz.
Sigortası da var.
Size soralım, psikolojimiz nasıl?
Aa, çok muazzam ötesi. Çok iyi. Niye iyi olmasın ya, şükür.
Peki millet olarak sizce psikolojimiz nasıl?
Bir fikrim yok.
Sizce?
Hepsi çok güzel, hepsi çok mutluya benziyor. Evet, hepsi muazzam mutlu bence.
Pek inandırıcı gelmedi bana.
Ya niye mutlu olmasın ya?
Söyledin.
Şu an için bizim için öyle işte, diğer insanlara bilemiyorum da bizim için psikolojimiz gayet iyi.
Ben mutluyum.
Ben de mutluyum işte, bu kadar basit.
Hayat beni yordu.
Daha yaşın kaç?
Fenerbahçe şampiyonu. Ben yirmi iki yaşındayım.
Daha nasıl yordu?
Öyle işte. Düşünün siz bu hali düşünün.
Şimdiden daha yoruldu. <laughs> Şapkayla saklamış arkadaş kendini. Size soralım.
Evet, dinliyorum.
Psikolojimiz nasıl?
Şu an berbat halde.
Neden?
Gerçekten berbat. Hiç yani ne para var ne bir şey var. Korona falan bizi bitirdi. Bizi bitirdi abla. İnan bitirdi abla, bitirdi.
Gençleri de mi?
Ben bittim. Tükendim. Bu kadarım yani.
Mil- Millet olarak nasıl psikoloji?
Kemiğe dayandı abla. Ben milleti bilmiyorum ama ben bireysel olarak çöktüm abla.
Psikolojimiz bazı insanların karakterinden daha bozuk.